Aman hey erenler, mürüvvetsizler. Aman hey erenler, mürüvvetsizler. Öksüzden garibe mizana geldi, ihsana geldi. Bu yetim haline merhamet eyle, ağlayıp ağlayıp meydana geldi. Bu yetim haline merhamet eyle, ağlayıp ağlayıp meydana geldi.
Bu işi köprüden çekmek lazım. He?
Şahın bahçesinde bir garip bülbül, Şahın bahçesinde bir garip bülbül, efkarım artmakta, halim pek müşkül, halim pek müşkül. Koparmadım asla, kokladım bir gül, gafil oldum ise imana geldim. Koparmadım asla, kokladım bir gül, gafil oldum ise imana geldim. Muhammed Ali'nin kullarındanım, Muhammed Ali'nin kullarındanım. Ali Ağam Aslı Haydar'ındanım, Haydar'ındanım.
Ayağında
İmam Cafer Sadık mezhebindedir, derdime Hatami ihsanı. İmam Cafer Sadık mezhebindedir, derdime Hatami Oldu sabaha, akşam boş duran saha, zindan oldu sabaha. Kimisi çocuk daha, özgürlük mahkumları. Kimisi çocuk daha, özgürlük mahkumları. Kelepçeli elleri, ayağında zincir var. Kelepçeli elleri, ayağında zincir var. Haykırıyor dilleri.
Yok! Hey!
Biraz mesafeyi açabilir miyiz abi? Mesafeyi açarsak. Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka devran dönecek, AKP halka hesap verecek.
Çoğalıyor, milyonlarla geliyor, yürüyor, dev uyandı yatağından. Müzik.
Sevgili canlar, sevgili genel başkanlarımız, konuklar.
Şahin bakışlım, bülbül ağzım, bir eli kadehim, bir eli sazım. İşte ben gidiyorum, kara gözlüm, kara gözlüm. Ne sen benim olur, ne de ben seni. Hurey hurey hurey.
Hadi lan!
Nuru Nebi Kerem Ali. Pirimiz, hünkârımız Hacı Bektaş Veli. Dil bizden, nefes hünkârımızdan ola.
Dostlar, buraya toplandık. Çok masumane istekler için toplandık. Senelerden beri istiyoruz bu isteklerimizi. Duyuramıyoruz. Ama artık duyuracağız. Nedir isteklerimiz? Biz kendimiz öğrenelim. Nedir isteklerimiz?
Araya arayı benim, buldum yar yar, efendim yar yar, tabibim yar yar. Beni seven senden nasıl ayrılır? Efendim yar yar, tabibim benim sultanım. Hayallerim deli hasta, tabibim yar yar. Hayallerim senden nasıl benim sultanım? Hayallerim senden nasıl ayrılır? Efendim tabibim benim sultanım.